Bursa'da Bugün ekranlarından herkese merhabalar. Emlak Rotası programımızla karşınızdayız. Bugünkü konuğum çok değerli ve kıymetli Asya Grup Yönetim Kurulu Başkanı Murat Karip. Murat Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Bizleri kırmadınız. E, bu e, birazcık kendinizden bahseder misiniz sevgili e, izleyicilerimize?
Her zaman. Ee, Asya Grup İnşaat e, iki bin on altı yılı sonunda, iki bin on yedi başlarında kuruldu. E, İnşaatçı bir aileden geliyorum. İnşaat, taahhüt, e, tadilat ve e, konut üretim kısımlarında hizmet veriyoruz. Geniş bir kadroya sahibiz.
Evet.
Ve Bursa'da on beş yıldır bu sektöre hizmet etmekteyiz.
Evet.
Geniş bir yelpazeye sahibiz.
Proje kapsamında projelerinizi e, iki bin yirmi dört e, hepsini gerçekleştirdiniz diye biliyorum. Değil mi?
Tabii şimdi iki bin on yedi yılından beri birçok projede imzamız var.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunlar otel projelerinden konut projelerine, villa projelerinden fabrika projelerine kadar taahhüt alanı çok geniş bir yelpazeye sahip olduğu için hepsinde belirli hizmetlerde ve aşamalarda bulunduk ve hayata geçirdik.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Peki bu inşaat sektöründe e, sizi rakiplerinizi ayıran özellik nelerdir? Çünkü yani projeleriniz olsun işte kap-, yani bayağı bir geniş bir kapsamda projelerinizi e, yani hayata geçirdiniz.
Evet. Evet, genç ve dinamik bir ekibe sahibiz.
Evet.
Bizim hem mimari anlamda hem de uygulama anlamında kreatif bir ekibe sahibiz.
Evet. Evet.
Bu kreatif ekibimizle birlikte üstesinden gelemediğimiz projeler yok.
Hı hı.
Tabii burada bizim e, uzman olduğumuz alan üst yapı tarafı, altyapı projelerinde çok fazla yer almıyoruz.
Evet. Hı hı.
Çok hakim olduğumuz bir proje alanı değil.
Evet.
Ama üst yapı projelerinde daha az önce de dediğim gibi otel, villa, konut ve e, fabrika üretimi anlamında e, ciddi bir know-how'a sahibiz.
Evet.
E, ve e, bu dinamik ekiple e, müşterilerimizin istemiş olduğu ve aklından geçirmiş oldukları projeleri hayata geçirmekte e, uzmanız.
Evet.
Bu konuda çok mütevazi olamayacağız.
Hı hı.
E, bu konuda gerçekten iyiyiz.
Evet. Evet. Peki bu müşterilerinize hizmet verirken nelere çok dikkat ediyorsunuz?
E, müşterilere hizmet verirken öncelikle müşterinin ne istediğini ve ne yapmak istediğini çok iyi anlayabilmek lazım.
Evet.
Bu anlamda biz müşterilerimize doğru soruları sorarak doğru projeler öncelikle e, tasarlamayı e, ilke edindik.
Hı hı. Evet.
İlk önce doğru projeyi tasarlayıp müşterinin hayal ettiği şeyi e, önüne koyabilmek gerekiyor.
Evet.
Daha sonraki imalat aşamaları tabii e, proje aşamasında disiplinli ve düzgün bir çalışma yürüttükten sonra e, proje aşamaları, üretim aşamaları her zaman daha kolay olabiliyor. Bu anlamda Hassas bir e, şeye sahibiz.
Evet.
E, nasıl söyleyeyim? E, ekibe sahibiz.
Ekibe sahipsiniz, evet.
Evet, evet.
Evet, geniş kapsamlı bir kadroyla, değil mi?
Tabii tabii iyi bir iyi bir kadromuz var.
Evet.
O anlamda on beş yıldır edindiğimiz tecrübelerle bu genç dinamik kadromuzu tabii ki harmanlayarak bu hale getirebildik.
Evet. Hı, evet. Evet.
Bu şekilde dikkatli olmaya çalışıyoruz.
Peki Bursa'ya baktığımızda hani Bursa'da sizce bu sektörelde hani inşaat sektörü gelişti mi? Nasıl rekabet anlamında hani biraz önce ifade ettiğiniz gibi yani sizce nasıl yani bakış açı olarak?
Ya Bursa, Bursa'da Bursa e, Türkiye'nin e, diğer illerine göre çok farklı bir konumda.
Evet.
Yani diğerleriyle kıyaslanamayacak kadar e, farklı bir e, yapısı var.
Evet.
Farklı dinamikleri var. Bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bursa'daki inşaat sektörü e, ve tecrübesi ciddi anlamda tabii gelişti. Yani bu son özellikle e, yirmi yıldır Bursa'nın inşaat piyasasındaki paydaşlar kendilerine çok ciddi kazanımlar elde ettiler.
Evet. Hı hı.
Bu tabii maddi kazanç bir noktada yapılıyorken ama manevi, yani tecrübe anlamında da çok ciddi bir noktaya geldi inşaat sektörü, üreticileri özellikle.
Evet. Hı hı.
Tabii burada sadece üreticiler değil, inşaat malzemeleri konusunda da Bursa'da üretim yapan, yeni e, malzemeler üreten, e, yeni kimyevi maddeler üreten sektörle alakalı çok ciddi e, paydaşlar, çok ciddi sanayi kuruluşları var.
Evet. Tabii, evet.
Özellikle bunların da çok büyük katkısı oldu Bursa'da.
Evet.
Çünkü e, bir ilde sanayi gelişmemişse inşaat sektörüne e, bu işin temelinde bazı destekler sunan kuruluşlar yoksa orada gelişmelerin çok fazla olmasını bekleyemezsiniz.
Hı hı. Evet.
Bu üreticiler alternatif malzemelerle, alternatif e, ürünlerle Bursa'daki müteahhitlere çok ciddi katkılar yaptılar. Bunu da unutmamak lazım.
Evet. Bir de depreme dayanıklı ve buna çok iddialısınız ve çok buna çok önem veriyorsunuz. Hani insan hani bu konuda da birazcık bize bir açıklama yapabilir misiniz?
Evet. Yani deprem konusu Türkiye'nin bir gerçeği.
Evet.
Bu gerçeği kimsenin unutmaması gerekiyor.
Hı hı. Aynen.
Özellikle Bursa deprem kuşağının tam ortasında olan bir ilimiz.
Evet.
Ve Bursa'da çok fazla ve ciddi anlamda eski çürük bina bulunmakta.
Evet.
Bunların da dönüştürülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tabii bir tarafta deprem yönetmeliğine uygun binalar yirmi yıldır, özellikle son yirmi yılı özellikle söylüyorum.
Evet.
Çünkü on yedi Ağustos depreminden sonraki süreçte deprem yönetmeliği değişti ve çok farklı bir noktaya geldi.
Evet. Maalesef evet.
Yeni binalar yapıldı fakat yeni binalar yapılırken eski binalarda dönüştürülmesi gerekiyor.
Evet.
Önceki dönemde e, ciddi dönüşümler yapıldı. Bu dönüşümler bina sağlamlığı açısından e, evet faydalı dönüşümler oldu ama e, çevresel anlamda çok doğru dönüşüm projeleri hayata geçirilemedi.
Evet.
Yani e, Bursa'da o anlamda işte yeni belediye başkanımızdan Mustafa Bozbey'den e, yeni projelerde e, iyi projeler ortaya koyacağını düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü kendisi de bu alana hakim bir e, kişi.
Hı hı. Evet.
Burada e, beş yüz daire yıkıp bin daire yapmak ama sosyal donatı anlamında eksiklikleri gidermemek çok büyük bir sıkıntı.
Tabii ki evet.
Bursa'da özellikle buna çok acil ihtiyaç var. Geçenlerde Osman Gazi Belediyesi'nde bir görüşmemiz olmuştu. Osman Gazi Belediyesi'nin de e, Altıparmak, Çarşamba bölgeleriyle alakalı dönüşümle ilgili çok önemli projeleri var.
Evet, orada ciddi bir, evet.
İnşallah onlar da hayata geçer. Tabii bunlar sosyal donatılar yapılarak yapılması gerekiyor.
Yavaş yavaş, evet.
Önceki dönemde e, bunlar çok böyle göz ardı edildi. E, donatı alanları yapılmadı, yollar, parklar ve e, altyapılar yenilenmedi.
Evet.
E, bunlar yarın öbür gün problem yaratacak.
Mutlaka evet.
E, İnşallah deprem gerçeğini Bursa'daki paydaşlar e, unutmadan projelerini hayata geçirir ki öyle yapıyorlar. Bundan şüphemiz yok. Özellikle Bursa inşaat sektörü deprem konusunda faaliyet gösteren firmalar e, bu konulara dikkat ediyorlar yani.
Evet.
Burada tabii devletin de bazı sorumlulukları var yerine getirdiği.
Hı hı.
İşte yapı denetim firmaları olsun.
Tabii ki evet. Hı hı.
Tabii bu bazı şeyleri devlete de bırakmamak gerekiyor. Bu vicdani bir konu.
Mutlaka evet.
Çünkü yaptığınız bina bir depremde yıkıldığında bundan siz ömür boyu sorumlusunuz.
Evet.
Yani bugün de yıkılsa, elli yıl sonra da yıkılsa siz bu projeden sorumlusunuz.
Değil mi? Bir can gidecek yani, evet, aynen.
Tabii burada özellikle çok fazla o konuya hassasiyet gösteren firma var.
Evet.
Yani ondan kaçan işte ya buradan biraz demir alalım, biraz demiri eksiltelim de biz kâra geçelim gibi Bursa'da düşünen firma olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Ben görmedim.
Ya bir de siz bu konulara çok hakimsiniz ve sürekli böyle çok yerinde inceliyorsunuz hani ve hani yaptığınız işte villalarda olsun, yaptığınız inşaat sektörü, sürekli bu konulara çok uzmansınız ve hani evet.
Tabii. Tabii tabii. Yani o konuda biz biz firma olarak dediğim gibi yani yapılması gereken e, şey neyse, deprem yönetmeliğine uygun yapılması gereken sistem neyse onu yapmak mecburiyetindeyiz.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Fazlasını da yapmak zorundayız.
Hı hı. Evet.
Tabii bu Bursa özelinde daha çok dikkat edilmesi gereken bir konu.
Doğru söylüyorsun, evet. Bir, aslında e, depremden sonra şunu çok merak ediyorum. Yani inşaat sektörü demir, afriyat, beton, işte tesisat ve çelik, marangoz gibi temel unsurlarda da bu işte mutlaka dalgalanma oluyor hani fiyatlarda.
Tabii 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 tabii.
Peki Asya Grup olarak yani bunu nasıl e, dengeliyorsunuz? Ya da çünkü siz her şeyi yerinde inceliyorsunuz. Çünkü e, hani
Ya orada maliyet fiyat performansını biz dikkat etmeye çalışıyoruz. Tabii onu karşımızdaki müşterilerimize de anlatmak anlatmaya çalışıyoruz.
evet. Tabii. Evet.
Ama şu anki son yıllarda pek bunu yapamayabiliyorsunuz.
Evet.
Yani öngörüler kısa vadeli şeyler yapmak zorundasınız. Hesaplamalar yapmak zorundasınız ve yapacağınız imalat süresini mümkün mertebe kısaltmaya çalışmak zorundasınız.
Evet.
Ya da toplu satın almalarla bunu hedefleri tutturabiliyorsunuz. Onun haricinde her imalatın süresi geldiğinde, sırası geldiğinde satın almayı yapayım derseniz pek fiyat tutturmanız mümkün değil.
Evet.
Yani bu enflasyon kaynaklı biraz da. Yani son bir buçuk yıldır dolar fiyatı aynı yerinde, e, yakıt fiyatları aynı yerinde ama e, sürekli fiyatlar artıyor.
Tabii. Hı hı. Evet. Aynen.
Ve piyasada en çok düşük kalan, en ucuz kalan ürün şu anda gayrimenkul.
Doğru söylüyorsun.
Yani inşaat piyasasının fiyatları hem üretim fiyatları hem de satış fiyatları.
Evet. Hı hı.
Yani üretim fiyatları artarken satış fiyatlarında çok ciddi bir geri kalma durumu söz konusu. Çünkü satış yok.
Satış yok diyorsun, evet.
Satın almalarda müşteriler şu an kredi kullanamıyor.
Hı hı.
Kredi kullanılmadığı zaman satışlarda ciddi bir azalma var. Müteahhitler zorda, fiyatları yükseltemiyor. Bu sebepten dolayı pek böyle e, maliyet fiyat endeksi yapılabilir bir dönemde değiliz işin açıkçası.
Evet, anladım.
Tabii bunun farklı ahlaki boyutu da var.
Tabii.
Yani burada dolar fiyatı, işte euro fiyatı, e, demir fiyatı, yani emtialarda çok fazla oynamalar söz konusu olmuyor.
Evet.
Ama geri kalan kısımlarda işte çimentoda ve diğer alanlarda hiçbir dalgalanma olmamasına rağmen ama firmalar ahlaki tarafta ciddi fiyat artışları yapıyorlar. Yani burada insanların biraz ahlakını sorgulaması lazım.
Değil mi? Evet. Evet.
Yani çimento fiyatını sürekli arttırmak, haftada iki kere, üç kere arttırmak çok mantıklı bir şey değil.
Siz bunu sürekli takip ettiğiniz için fark ediyorsunuzdur, değil mi?
E tabii yani bu zaten fiyatlar güncellenmiştir diye sürekli bilgi akışları var.
Ya mutlaka. Evet. Hı hı.
Sürekli e, bildirimler geliyor.
Evet.
Yani bu, bu işin bu tarafında biraz da bu var. O yüzden biz imalatlarda ve maliyetlerde çok fazla e, ileriye dönük e, bir maliyetleme çalışması yapamıyoruz.
Evet. Evet. Anlıyorum. Bir de e, dijital statümde, e, startup'ında çok önem, önem veriyorsunuz.
Evet.
Bu verdiğiniz önemi, önemi bize anlatabilir misiniz?
Yani dijital startuplarda biz şimdi e, var bizim e, iki projemiz var.
Yani dijital startuplarda evet.
Yapıjet nokta com ve e, tadilatör nokta com gibi iki girişimimiz var.
Hı hı. Evet.
Biz bu girişimlere başlayalı aslında çok oldu.
Evet.
Yani e, üç dört yıllık bir süreç oldu bunlara başlayalı. Ve şu anda bitirdik. Artık faaliyete geçireceğiz ama e, dediğim gibi bu faaliyete geçirme aşamasında e, sektörün bazı dinamiklerinin ve e, parametrelerinin yerine oturması lazım ki biz bunları faaliyete geçirebilelim.
Hı hı. Evet.
E, Bu anlamda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. E, Bizim sektörümüz, inşaat sektörü dijitalleşmeyle e, çok böyle e, iç içe geçmemiş bir durumda.
Evet.
Yani sadece e, satış tarafında sarı sitenin e, yapmış olduğu atraksiyonlar bizim e, sektörümüze e, bir etki yaratmıyor.
Hı hı.
Satış tarafında evet ama imalat, planlama ve diğer kısımlarda e, pek bir e, avantaj sağladığını söyleyemeyiz. Biz
Ama bir de sizin özelliğiniz yenilikçisiniz siz.
e, evet,
Yenilikçi bir, yani yenilikçi, sürekli yeniliyorsunuz kendinizi, müşterilerinize.
e tabii kendimizi yenilememiz gerekiyor.
Evet.
E, zor bir sektör olsa da bunları yapmak zorundayız.
Evet.
Aslında e, en çok e, zorlanacağınız işlerin başında geliyor. Sonuçta çünkü istediğiniz kadar dijitalleşin, finalde insan gücüne bağlı kalmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet. Anlıyorum, evet.
Bu noktada tabii zorluklar var.
Evet.
E, zorlukları da aşmak gerekiyor. Yani bunun da yolu biraz da aslında tabii e, sektördeki e, kalifiye insan sayısını arttırmaktan geçiyor.
Hı hı.
Şu anda sektörde de ciddi bir kalifiye insan sıkıntısı var. Ve bu sıkıntıyı e, kim nasıl çözecek henüz ortaya konmuş bir perspektifte yok.
Evet. Yani yeni giren, yeni girmiş olan girişimcilere mesela hani onlar zaten fark ediliyor değil mi yani? Hani profesyonellerle değil mi?
Tabii tabii yeni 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 aktörler her zaman fark ediliyor.
Yeni. Evet.
Ee, bunu da e, sektör paydaşları, bu işlerle ilgilenenler aslında e, görebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama ilgilenmeyen birçok e, kısım da var.
Evet.
Yani bizim sektörümüzün gerçekten çok zor aşamaları var. Özellikle e, taahhüt sektöründe çok e, ciddi aksamalar ve e, farklılıklar var.
Hı hı.
Bunları tabii temin etmek, düzeltmek, e, yeni kişileri oyuna sokmak zor da olsa oluyor tabii.
Evet. Mutlaka. Tabii, evet. E, iki bin yirmi dört artık çeyreğine girdik. Yani İçeriğine girmişken bu e, projelerinizi hayata geçirdiniz ve son olarak neler hani e, son noktada yapabilecekleriniz ya da kafanızdaki yani e, oturmuş olduğunuz projeleriniz tekrar var mı? Yenilik olarak yani iki bin dört artı bitiyor.
Ya yeni, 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 yenilik olarak mevcut projelerimizi, dijital projelerimizi hayata geçirmek istiyoruz biz önümüzdeki dönemde.
Evet. Hı hı. Evet.
İlk hedefimiz bu.
Hı hı.
Dijital projeler hayata geçtikten sonra tabii diğer taraftaki enerjimizi diğer dijital tarafta aslında kullanmak istiyoruz.
Evet.
Ee, dediğim gibi dinamik bir ekibiz. Yani kendi sektörümüzün içerisinde farklı atraksiyonlar yapmaya çok müsaitiz.
Hı hı. Evet.
Ama farklı sektörlere girecek misiniz derseniz girmeyeceğiz. Yani biz bildiğimiz işi yapacağız.
Evet.
Bizim işimiz, bildiğimiz alan inşaat ve inşaat projeleri içerisinde kalarak hareket etmek zorundayız.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde bu şekilde ilerleyecek.
Evet. Bir de çok merak ediyorum. Şimdi gerçekten siz hani baktığımda e, çok profesyonel olarak e, hem inşaat sektöründe hani bir markasınız, artı e, kendinizi çok geliştirdiniz. Sürekli böyle yenilikçi bir şeyiniz, yapınız var. İnşaat sektörü deneyimlerinizde size yani size ders olarak hani ne bileyim işte çıkartabileceğiniz bir hani kendinize bir işte önveri, işte hani şunu şunu yapamadım ya da işte gelecektekilere neler bırakabilirim tarzında böyle bir e, hani düşünceniz oldu mu?
Ya inşaat sektöründe aslında pek bunları yapma imkanınız yok.
Fikriniz olsun işte. Evet.
İnşaat sektörü Türkiye'de on yılda bir yeni aktörlerin, eski aktörlerin gittiği, yeni aktörlerin geldiği çok değişken bir sektör.
Evet.
Bunları yapmak isteseniz de bir noktada e, yapamayabiliyorsunuz. Tabii ki bizim de var.
Hı hı. Ya şu anda bir amiral gemisiniz yani sizin hani bir kaptan olarak hani evet.
Ya, ya biz tabii bizden sonraki nesillere bunu bırakmak istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Tabii yapmak isterseler bu işi şöyle bir noktası var.
Tabii. Hı hı.
Bu işi severseniz yapabilirsiniz. Her iş öyle. Ama bu işi zorluklarını e, bilmelisiniz.
Mutlaka evet.
Bu zorluklarla başa çıkabilmelisiniz.
Evet.
Çünkü e, baktığınız zaman gerçekten e, çok zor bir e, sektör.
Evet.
Yani bu maddi anlamda da manevi anlamda da. Maddi tarafta çok ciddi rakamlarla satışlar yapıyorsunuz. Çok ciddi rakamlarla satın almalar yapıyorsunuz. Bunları iyi kurgulayabilmeniz gerekiyor. Diğer tarafta da satışları yapabilmeniz gerekiyor. Çok ciddi rakamlarla satışlar yapıyorsunuz.
Evet.
Bunları yapabilmek var. Bir tarafta da bu işin imalat tarafı var ki, evet, yani imalat tarafı var.
Bir de güven, değil mi? Yani evet.
İmalat tarafında da doğru kişilerle o projeyi üretebilmeniz lazım.
Doğru, evet, evet.
Şu anda doğru üretim yapabilecek kişileri bulmak çok zor. Tabii biz bu sektöre girmek isteyenlere firma olarak da biz doğru kişiyiz diyoruz.
Evet.
Yani bu işi bir fabrika yapacaksanız bizimle yapabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Çünkü biz bu tecrübeye sahip ve bu tecrübeyle çözüm noktasında e, tamamıyla hizmet sunabilecek bir firmayız.
Evet.
Biz aslında bunu yapıyoruz.
Anladım. Evet.
Yani biz bu sektöre girmek isteyenler evet bu işi yapmak istiyordur, projeyi gerçekleştirmek istiyordur. Biz proje aşamasından imalatına kadar aslında hizmet veren tabii taahhüt anlamında destek veriyoruz.
Evet. Aşama aşama her, evet, değil mi? Evet.
Aslında sorduğunuz soruda bu işe girmek isteyenler bize gelsinler.
Evet, aynen.
Biz projelendirmesini ve uygulamasını yapalım, teslim edelim.
Evet, ben evet. Evet.
Aslında biz işin stresini tabii.
Evet, yani bir eğitim, evet aynen, yani eğitim olarak hani çünkü gerçekten bu konuda uzmansınız, profesyonelsiniz ve işinizin yaptığınız ve yerinde inceleyerek yapıyorsunuz. O yüzden söylüyorum.
Yani bu iş iki günde yapılan bir iş değil. Bu iş için yıllar gerekiyor.
Evet, değil mi? Evet, yıllar, evet, aynen.
Bir tecrübe gerekiyor. E, hayatta bu işi yaparken bazı kazıklar yemeniz gerekiyor. Ve bunların bileşkesinde de bir tecrübe elde etmeniz gerekiyor.
Değil mi? Evet.
Biz aslında bunların hepsini yaşadık. Belli bir noktada e, öngördük ve e, bir köşeye koyduk.
Evet. Hı hı.
Artık bizim sektörümüze girmek isteyen, yani girmek isteyen derken şunu söylemek istiyorum. E, bir villa projesi üretmek isteyen bir kişi varsa projelendirmesinden anahtar teslimine kadar bize gelebilir.
Evet.
Bir sanayicimiz fabrika yapmak istiyorsa bu fabrikayı yapma ile alakalı, üretme ile alakalı anahtar teslimine kadar proje aşamasından bize gelebilir.
Hı hı.
Bir otel üretmek isteyen bir müşterimiz ki ürettiklerimiz elimizde, referanslarımızda var.
Evet, çok güzel.
Bu kişiler bize gelebilir ve bizim tecrübemizden faydalanabilir.
Evet.
Yani bu zaten e, inşaat taahhütün karşılığı da budur.
Değil mi?
Biz bu hizmeti veriyoruz.
Evet. Güven, evet. En güzeli bu.
Evet.
E, şimdi siz bu konu zaten hakimsiniz. E, sektöre de yani çok yakın olduğunuz için ve sizin zaten Asya Grup gerçekten marka olduğu için.
Evet.
Şimdi diyorum ki beş milyon lira ile en iyi yatırım sizce hangisi olabilir?
Yani bugün e, tabii insanlara e, beş milyon lira paranız varsa faize yatırmak her zaman daha, evet, fa, faize yatırmak her zaman daha cazip gelebilir ama bugün bugün e, açık yüreklilikle söyleyebilirim ki daire ve e, arazi alımlarında kullanabilirler.
Evet, şimdi sev-, sevgili izleyicilerimize acaba hani, e, yani beş milyon hani mesela, evet. Hani daire mi, arsa mı, hani örnek veriyorum. Evet.
Çünkü ilk başta söylediğim gibi bugün daire fiyatları üretim fiyatlarına oranla en ucuz kalan fiyatlar.
Değil mi? Evet.
Pahalı gibi görünse de e, çok ucuz kalmış durumda. Önümüzdeki dönemde e, iki bin yirmi beş yılında kredilerdeki bir gevşemeden sonra bu fiyatlar tabii değişkenlik gösterecektir.
Hı hı.
Şu anda daire satışı çok az olduğu için e, fiyatlar aşağıda.
Hı hı.
Yani üretim yapan müteahhitlerimiz bugün e, sistem dönebilsin diye, yani çünkü başka bir işi yok.
Evet. Hı hı. Hı.
O işi yapmak zorunda. Yani üretmek ve satmak zorunda.
Anladım, evet. Tabii, tabii, evet.
Minimum maliyette ve e, minimum karla şu an satış yapıyorlar.
Evet. Evet.
Önümüzdeki dönemde e, özellikle en geç bir e, beş altı ay içerisinde fiyatlarda ciddi bir trend artışı olacak.
Yani bugün beş milyon liraya alabileceğiniz daire beş altı ay sonra yedi milyon, sekiz milyon bandına kadar yükselme durumu söz konusu olacak ki üretim fiyatları ciddi anlamda arttı ama satış fiyatları hala aynı noktada.
Evet. Evet. Yani iki bin yirmi beşte daha mı hani farklı bir şey, bekli bir şey, hani bir farklı
Tabii daha farklı bir tabii tabii daha, daha farklı bir e, durumda olacak.
durumda olabiliriz.
Yükselecek fiyatlar.
Evet.
Yani bu yükselmemesi mümkün değil. Çünkü e, tüm maliyetler, işçilikler ve e, malzemeler artmışken bu fiyatların hala aynı kalması e, çok ciddi bir sıkıntı.
Evet.
E, firmaların ayakta kalması da mümkün değil bu şekilde.
Değil mi? Evet, evet.
Yani çünkü bu firmalar hiç yatırım yapmayıp parasını bankada faize de koyabilirler.
Peki,
Faize koysalar paralarını daha iyi kazanırlar.
evet, anladım.
Yani bugün yüz milyon lira yatırım yapıyor.
Hı hı.
Faizden kazanacağı parayı kazanamıyor.
Doğru, evet.
Yani böyle bir durum söz konusu. Bu sebepten önümüzdeki dönemde beş milyon lira parası olan bir insanın daire ve evet yani daire ve e, arazi almalarını her zaman e, tavsiye ediyoruz.
Evet, biz sevgili izleyicilerimize evet tavsiye ediyoruz diyoruz, değil mi? Evet.
Böyle olmalı.
Yatırımlarımızı güzel bir şekilde yapabiliriz aynen.
Yani kendine bir yer yapacak olan da arazisi vardır, villa yapacaktır veya ev yapacaktır.
Evet, hı hı.
Bu kişiler de bugün yatırımlarını yapmalı.
Doğru, evet.
Yarın çok geç olacak çünkü fiyatlar ciddi anlamda, işçilik maliyetleri özellikle şu anda malzeme fiyatlarını geçmiş durumda.
Yani. Tabii ki. Yani zaten döviz ve altın hani sürekli arttığı için sürekli gündem zaten farklı.
Evet, gündem sürekli değişiyor.
Hani evet, aynen. Evet, aynen.
Ee, yani ya işte savaş var, ya savaş bitmeyecek. Çevremiz her zaman savaş var.
Yani evet. Hı hı.
Ya işte şöyle olacak, böyle olacak, ya işte seçim olacak veya farklı şeyler olacak. Bunlar her zaman Türkiye'nin gündeminde olan şeyler.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Biz yirmi yıldır, iki yılda bir, üç yılda bir seçim yapmaya alıştık. Artık bu antrenmana e, sahibiz.
Yani hiç yabancı değiliz.
Evet, hiç yabancı değiliz. Bu sebepten yani fiyatların Türkiye'de ben hiçbir zaman düştüğünü görmedim.
Evet.
Yani dolar fiyatları ve yakıt fiyatları artarken fiyatları arttıranların e, dolar düştüğünde veya fiyatlar düştüğünde kendi fiyatlarını, malzeme fiyatlarını indirdiklerini hiç görmedim.
Hı hı. Evet.
Yani burada bu kurguyu, matematiği iyi yapmak lazım.
Maalesef. Evet. İşte Türkiye'nin gerçeği ama, e, tabii ki, e, ne yapıyoruz? Güzel işlere sizler de imza atıyorsunuz zaten. Yani o yüzden evet.
Ya mümkün mertebe tabii biz de dediğim gibi biz hani belli bir tecrübeye sahibiz.
Değil mi?
Biz hep yani dört dörtlük değiliz ama olmaya çalışıyoruz.
Evet. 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 İşte yenilikçi, yani yenilikleri sevdiğiniz için, yani yerinde incelediğiniz için her şey. O yüzden yani Asya Grup o yüzden var zaten. Bu bulunuk değil, o yüzden diyorum.
Ya evet, biz şimdi biz çoğu firmanın sahip olmadığı kullanılabilir malzeme alternatiflerine sahip bir firmayız.
Evet.
Biz hangi ürünü nerede kullanacağımızı, hangi ürünü e, ne kadara mal edeceğimizi ve hangi ürünü Nerede kullanırsak nasıl performans alacağımızı iyi bilen bir firmayız.
Değil mi? Evet. Evet, evet.
Ya bunları bilmek gerekiyor. Bunları bildiğiniz zaman doğru maliyette doğru işler çıkartabilirsiniz.
Evet. Evet.
Onun haricinde e, klasikleşmiş ve klişeleşmiş ürünlerle farklı sonuçlar beklemek çok doğru değil.
Evet. Evet. Ee, son olarak e, sevgili izleyicilerimize, bu e, konuda çok uzman ve profesyonelsiniz. Yani yeni inşaat sektörüne girecek olanlara ya da yatırım yapacak olanlara ne demek istersiniz son olarak?
Evet. Yani yeni yatırım yapacak olanlara şunu söylemek isterim. Yarın yatırım yapmak için çok geç.
Evet.
Bugün yapmak lazım. Yani yarın alırım, bir ay sonra alırım, üç ay sonra alırım.
Evet.
E, çok geç olacaktır. Çünkü fiyat trendleri Türkiye'de her zaman bir ayakkabı alırken bile değişiyor ve yükseliyor. Hiçbir zaman düşmüyor.
Değil mi? Evet.
Ee, onun için e, gayrimenkul barınma, özellikle önümüzdeki dönemde ciddi barınma krizlerinin gündeme geleceğini düşünüyorum.
Evet.
E, almaları gerekiyor. Yani bir satın alma gerçekleştirmeleri gerekiyor. Eğer ihtiyaçları varsa ve bunu yapmak zorundaysalar e, almaları gerekiyor. Parasını değerlendirmek için yine almaları gerekiyor. Çünkü para durduğu yerde eriyebilir, eksilebilir ama e, arazi ve konut yatırımı e, hiçbir zaman e, fiyatını aşağıya çekmez.
Değil mi? Evet.
Her zaman yükseliş trendinde olur.
iki bin yirmi beşte belki krediler de biraz şey yapar. Hani elinizde ise evet.
Evet, evet, gevşemeyle beraber e, o da olacak.
Git. Değil mi? Evet.
Sektöre girmek isteyenler de şunu yapmaları gerekiyor. Yani sektörde iş yapmak isteyenler, işte ev yapmak isteyen, fabrika yapmak isteyen, otel yapmak isteyen, farklı imalatlarda kendiyle alakalı dekorasyon yaptırmak isteyenler de bizim gibi tecrübeli firmalardan destek alarak ve bilen kişilerle hareket ederek e, yapmaları gerekmektedir.
Evet. Evet.
Çünkü e, bizim gibi firmalarda yüzde on kar verirken gözüne çok görünür ama imalatı yaparken yapmış olduğu bir hata bize ödeyeceği bedelin on katının çıkmasına sebebiyet verir.
Hı hı, anladım. Değil mi? Anladım. Evet. Tabii.
O anlamda biz bizimle çalışmaya davet ediyoruz.
Güzel bir kadroyla diyoruz değil mi?
İnşaat taahhüt projelerinde evet, evet bizimle çalışmaya davet ediyoruz.
Evet. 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 Donanımlı bir kadroyla herkesi bekliyoruz diyoruz o zaman.
Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Asya Grup İnşaat'ın tecrübesinden faydalanmalarını istiyoruz.
Evet. Biz de çok teşekkür ederiz efendim. Değerli güzel bilgilerinizden bizlere sunduğunuz ve sevgili izleyicilerimiz de bizler de, bizlerle onları da onur ettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Bir programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Esen kalın.